Nasıl? Hazır mıyız başlamaya? Ne, zaten başladık mı? Ah, evet geldim. Merhaba çocuklar. Beni hatırladınız mı? Hani Güven ve Yarışçı Çocuklar adlı çizgi filmden. Hatırlamayanlar için kendimi tanıtayım. Benim adım Güven. Türkiye'nin ilk ve tek çizgi sosyal güvenlik uzmanı. Neyse. Bu bölümde sizlere emeklilikten ve de çok önemli başka bir konudan bahsedeceğiz. Akılcı ilaç kullanımı. Ne? Daha önce duymadınız mı? O zaman filmimiz başlasın ve bu kavramları hep beraber öğrenelim.
Günaydın dede. Günaydın çılgın yarışçı.
Günaydın abla.
Günaydın benim akıllı kızım.
Dedeciğim, bugün bol güneşli bir hava var. Yani parka gitmememiz için hiçbir bahanen yok.
<laughs> Evet, haklısın galiba. Ama merak etme. Bugün size iyi bir haberim var.
Dedeciğim, nedir bu güzel haber?
Evet dede, nedir?
Acele etmeyin çocuklar. Önce kahvaltımızı yapalım, sonra size her şeyi anlatırım. Büyük yarışçı, nasıl gidiyor yarışlar? Sen de ablan kadar iyi misin bakalım?
<laughs> Tabii ki iyi. Ne de olsa benim kardeşim.
Fena sayılmam. Ama bisiklet sürmeyi yarışlara tercih ederdim. Tabii bir bisikletim olsaydı.
Demek bisiklete binmeyi daha çok seviyorsun.
Evet ama babamın önümüzdeki yaza kadar alacağını sanmıyorum. Ben burada sizden ayrılıyorum. Arkadaşlarım beni bekliyor. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz Ali. Eve çok geç kalma yavrum.
Dedeciğim, işte geldik. Hadi meraktan çatlıyorum. Bana vereceğin güzel haber nedir?
Evet. Artık söyleyebilirim. Yarından itibaren seninle istediğin zaman parka gelebilirim.
Neden dedeciğim? Yarın izin mi alacaksın?
Öyle de denebilir. Ama bu ömür boyu süren bir izin. Yarın ben emekli oluyorum.
Aa, emekli mi? Yani emekli olunca çalışılmıyor mu dede?
Ben 25 yıl çalışıp emekli olmaya hak kazandım. Ama sağlığım el verdiği için çalışmaya devam ettim. Şimdi 35 yılın sonunda emekli oldum. Bundan sonra torunlarımla vakit geçirip emekliliğin keyfini çıkarma zamanı. Bu arada Sosyal Güvenlik Kurumu bana her ay maaş vereceği için kendimin ve torunlarımın ihtiyaçlarını karşılayabileceğim.
Aa, bu harika bir şey. Peki dedeciğim, ben ne zaman emekli olacağım?
<laughs> Acele etme. Senin daha çok uzun bir yolun var. İleride okulunu bitirip çalışmaya başladığında Sosyal Güvenlik Kurumu'na kayıtlı olduğunu bilmen ve primlerinin yatırıldığını takip etmen gerekiyor. Bu sayede ileride emekli olabilir ve benim gibi keyifli bir emeklilik yaşayabilirsin.
<laughs> Yaşasın! Artık dedemle istediğim zaman gezmeye çıkabilirim.
<laughs> O zaman hadi gel salıncağa binelim.
İlk giden büyük salıncağı kapar. <laughs>
Evet çocuklar. İnsanlar genç yaşta çalışma hayatına başlayıp maaşlarının bir kısmını devlete, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'na yatırırlar. İşte bu paralarla Sosyal Güvenlik Kurumu çalışırken tedavi giderlerinizi karşılar. Yaşlandığınızda ise çalışmadan maaş almanızı sağlar. Buna emeklilik diyoruz. Ayrıca emekli olunca da Sosyal Güvenlik Kurumu her türlü tedavi giderlerini karşılıyor.
Anne, duydun mu? Dedem emekli oluyormuş.
Aa, demek deden sana güzel haberi verdi.
Babam da biliyor mu peki? Baba!
<laughs>
Aa, baba, neyin var?
Önemli bir şeyim yok kızım. Biraz ateşim var. Bakıyorum güzel haberi almışsın.
<laughs> Evet babacığım.
Ateşin iyice çıkmış Kemal. Hadi bir doktora gidelim.
Önemli bir şeyim yok dedim ya. Biraz mikrop kapmışım. Antibiyotik alırım, hemen geçer. Hem babamın emekliliğini kutlayacağız daha. Böyle ufak şeylerden neşemizi kaçırmayalım.
Oğlum bu şekilde ilaç kullanman çok tehlikeli.
Bilip bilmeden ilaç alınır mı hiç?
Ben bakarım.
Tamam, peki peki, sizin istediğiniz gibi olsun. Ama bugün doktora gitmem. Hele bir yarın olsun bakarız.
Dede, kazandım. Birinci oldum. Herkesi geçtim.
İşte benim aslan torunum.
Aferin oğluma. O zaman yarın hem dedenin emekliliğini hem de senin şampiyonluğunu kutluyoruz desene.
Ne? Dedem mi? Emekli mi oluyor? Emekli olunca ne oluyor ki?
<laughs> Merak etme, bu iyi bir şey. Ben sana anlatırım.
Hadi çocuklar, artık ödevlerinizi yapma zamanı. Yarın okul var.
Tamam anneciğim.
Tamam anneciğim.
Zeynep, Ali, hadi çocuklar kahvaltı hazır.
Anne, babam nasıl oldu?
Hala yatıyor kızım. Umarım inadı bırakır ve bugün doktora gider.
Görüşürüz anne.
Görüşürüz anne.
Görüşürüz çocuklar. Size iyi dersler. Dikkatli gidin.
Peki bu sorunun cevabını kim verecek? Parmak kaldırsın. Zeynep, sen neden derse katılmıyorsun?
Özür dilerim öğretmenim. Dalmışım.
Seni hiç böyle dalgın görmemiştim. Bir sıkıntın mı var?
Evet öğretmenim. Babam dün rahatsızlandı. Annem ve dedem ısrar etmesine rağmen doktora gitmedi. Kendine göre ilaç alarak geçeceğini söyledi. Öğretmenim, sizce babamın bu şekilde ilaç kullanması doğru mu?
Çocuklar buraya bakın. Zeynep'in sorusu çok önemli bir konuyu içeriyor. Zeynep'in babası doktor kontrolü olmadan ilaç kullanmak istiyor. Muayene veya tahlil yapılmadan hastalığın ne olduğu bilinemez. Yanlış ilaç kullanımındaysa sağlığınıza ciddi zararlar verebilirsiniz. Sosyal Güvenlik Kurumu çalışanların, emeklilerin ve kayıtlı herkesin tedavi giderlerini karşılıyor. Ancak gereksiz yere ilaç kullanırsak hem sağlığımızı tehlikeye atmış oluruz hem de devletin parasını boşa kullanmış oluruz. Bu durum ülkemiz ekonomisi ve insanımız için zararlı bir durumdur. Bunun için hastalandığımızda mutlaka doktora gitmeli, doğru ilacı doğru miktarda almalı ve kullanmalıyız çocuklar.
Ali! Ali! Hadi çabuk ol, eve gitmeliyiz.
Tamam abla ama bu acele de neyin nesi?
Anlatacak vakit yok, çabuk olmalıyız.
Hoş geldiniz çocuklar.
Baba, hemen ilaç kullanmayı bırakıp doktora gitmelisin. Aldığın ilaçlar sana zarar veriyor olabilir.
Haklısın Zeynep, artık biliyorum. Ben daha kötüleşince annen doktora gitme konusunda beni ikna etti.
Peki neyin varmış baba?
Doktor sadece soğuk algınlığı dedi. Yani dedeniz ve anneniz haklı çıktı çocuklar. İyi ki kendi başıma ilaç almamışım.
Evet baba, iyi ki almamışsın.
Anneniz dedenizin emekliliğini kutlamak için yemek hazırlıyor. Ona yardım etmek ister misin?
<laughs> Tabii ki isterim.
Ya sen şampiyon?
Evet, ben de isterim.
Ama önce ellerinizi yıkamayı unutmayın.
Yaşasın, dedem geldi. <laughs> Hoş geldin dedeciğim.
Hoş geldin dede.
Hoş bulduk benim aslan torunlarım.
Dedeciğim, o elindekiler de ne?
Size hediyeler aldım. Al bakalım Zeynep, bu senin için.
Teşekkür ederim dedeciğim.
El öpenlerin çok olsun evladım. Ali, bu da senin hediyen.
Ne? Bisiklet mi? Yaşasın! <laughs> Dedeciğim, seni çok seviyorum.
Hadi herkes gelsin, yemek hazır.
Peki anlatın bakalım çocuklar, bugün okulda neler yaptınız?
Ben bugün öğretmenin sorduğu bütün soruları cevapladım dede.
Aferin benim torunuma. Ya sen Zeynep?
Bugün neler oldu neler dedeciğim. Öğretmenimiz bize akılcı ilaç kullanımının ne olduğunu anlattı. Gereğinden fazla ilaç kullanmanın insan sağlığına zararlı olduğunu, insanların ancak hastalıkları doktor tarafından teşhis edildikten sonra ilaç kullanmaları gerektiğini söyledi. Ben de bunu öğrendiğimde babam için çok endişelendim ve okuldan çıkar çıkmaz koşa koşa eve geldim.
Evet Zeynep. Ben gelişigüzel ilaç almak isterken hatalıydım. Neyse ki çok geç olmadan doktora gittim. Doğru ilaçları aldım. Şimdi daha iyiyim.
Bir kere de haklı çıkmayayım.
<laughs> Ayrıca bu ilaçların giderlerini devlet karşılıyormuş. Yani boş yere kullandığımız her ilaçta devletin parasını sokağa atıyoruz.
Vay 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 vay, neler de biliyormuşsun sen. Benim akıllı torunum büyümüş de haberimiz yokmuş. Bugün ben de kendime bir reçete yazdım.
Ne? Dedeciğim, yoksa sen de mi doktora gitmeden ilaç alıyorsun?
Al bir oku bakalım neler yazıyor.
Eski arkadaşlar aranacak, tatile çıkılacak, balık tutmaya gidilecek, torunlarla parkta oynanacak. <laughs> Bunlar nasıl ilaçlar dede?
Emekliliğimde yapacaklarımı bir kağıda yazdım. Ne de olsa bu da benim yaşam reçetem.
Evet çocuklar. Birinci bölümde sosyal güvenliğin ne olduğunu ve sigortalı olmanın önemini öğrenmiştik. Bu bölümde ise emekliliği ve akılcı ilaç kullanımının ne olduğunu öğrendik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere çocuklar.